Merhaba arkadaşlar, bu videoda Çimsa Çimento hissesinin güncel teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve bu yönde kanala destek olmanızı rica ederim. Ayrıca videoya beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. Çimsa Çimento şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir üst bölgede bir zirve görmüştü. Şöyle mavi renkle belirteyim. 51 lira 35 kuruşlarda, şöyle tam sıfırlayalım. Evet, 51 lira 25 kuruşluk zirveyi gördükten sonra Ekim Eylül 2023'te arkadaşlar derin bir düşüş yaşadı. 51 liralardan 21 liralara kadar bakın böyle çekildi. 26 liralara kadar çekildi. Ve buradan bir yükseliş formasyonları oluşturuyor. Çanak formasyonları oluşturuyor ve yukarı yönlü gitmeye istekli görünüyor. Burada şu bölgede bir ara destek bölgesi vardı. Buradan en son böyle ikili dip yapıp tepki aldı. Şimdi burada bir indikatörlere bakacağız arkadaşlar. Sonra da hedefleri ve destek seviyelerini belirleyip finalize edeceğiz. Öncelikle bir indikatörlerimiz alttaki gördüğünüz şu RSI indikatörü arkadaşlar. Göreceli güç indikatörü dediğimiz. Burada gördüğünüz üzere siyah çizgi hem turuncu çizginin üzerinde hem de yatay kırmızı çizginin üzerinde ve bu anlamda indikatör güçlü duruyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir üstteki indikatör de MACD arkadaşlar. MACD de 12 günlük ve 26 günlük ortalamalara denk geliyor biliyorsunuz. 12 günlük mavi ortalama 26 günlük turuncu ortalamanın üzerinde seyrediyor. Burada da trend gayet güçlü, düzgün duruyor. Şimdi buradan diğer bir indikatörlere bakalım arkadaşlar. Bir Ichimoku indikatörünü değerlendirelim. Bir de ortalamaya da bakarız. Önce bir ortalamalara bakalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere 5 günlük, 8 günlük ve 13 günlük ortalamalarımız nizami duruyor. Siyah 5 gün, pardon, kırmızı 5 gün, siyah 8 gün ve yeşil 13 günlük. Bunlar Fibonacci sayılarıdır. 5, 8, 13. Bu anlamda önemli. Gördüğünüz gibi hisse en son Cuma günü gelmiş. Burada 13 günle iğne atıp yukarı çekilmiş.
Bugün de yine iğne atmış ama yukarı çekilmiş ve %7'lik bir prim üretmiş. Çünkü trend hala pozitifte ve hisse 13 günlük ortalamasının üzerinde. Trend takibi devam. 13 günlük ortalamanın üzerinde olduğu sürece trend pozitif. Peki bir Ichimoku indikatörüne bakalım arkadaşlar. Burada da zaten Çimsa'da 5 Temmuz'da Ichimoku'da Tenkan-sen, Kijun-sen çizgilerinin kesişimleri gelmiş. Mavi kahverengi yukarı kesmiş. Span çizgisi de üste çıkmış durumda arkadaşlar. Ve bulut da burada gördüğünüz gibi yeşile geçmiş ve çok güzel bir trend başlatmış. Yani Çimsa yükseliş trendinde. Bu yükseliş trendi şu an devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok diyor Ichimoku. Düşe kalka yukarı devam. Geleceğe dönük bulut da bunu diyor arkadaşlar. Yeşil bulut yakmış görünüyor geleceğe dönük. Şimdi peki bizim hedefimiz ne? Çimsa nereye kadar gider veya geri çekilirse bir negatif piyasada ne yapacağız? Nerede stop olmalıyız? Bunları da belirleyeceğiz elbette arkadaşlar. Şimdi bu alttaki mor çizgiler artık çok geride kaldı. Yani 29 lira 30 kuruş çok aşağıda kaldı. Çünkü bizim hissemiz artık şuradaki yatay direnci, yani buradaki fincan kulp ya da yatay direnç seviyesini yukarı kırdı. Dolayısıyla buradaki zirve artık bizim için destektir. Güçlü bir mumla da yukarı kırmış, gayet dolu bir mum. Dolayısıyla 34 lira 98 kuruşa denk gelen bu yatay siyah çizgi artık bizim için stop loss seviyesidir. Yani siyah çizgi üzerinde kaldığı sürece sıkıntı yok. Takibe devam arkadaşlar. Endişe edecek bir durum yok özetle. Ve şu an bizim ilk hedefimiz de 40 lira 04 kuruş bu mavi çizgi. Bu mavi çizgi de yukarı kırarsa şöyle üstteki kırmızı çizgi 51 lira 25 kuruş. Şöyle büyük bir çanak formasyonu. Bu da 51 lira 25 kuruş bir sonraki hedefi olur Çimsa'nın. Yani burada Çimsa'nın böyle zikzaklar yapa yapa düşe kalka 51 liraya kadar yolu var. Ama ilk önce bir 40 lira direnci var. Burada biraz oyalanması mümkün. Çünkü daha önce bu dirençten dönmüş. Dolayısıyla bu bir Daha ufak çanak direnci olacak. Burada çünkü geçmişte burada da takılmış. Dolayısıyla burada mavide takılabilir 40 lirada. Ardından 40'ı da geçerse 51 lira hedefi olur. Sonra bu sefer 51 hedefine gelince konuşacağız. İşte bunu geçerse falan. Şu an için hissenin önü açık, 40 lira ilk hedef. Sonraki hedef 51 lira. İndikatörler gayet güçlü, trendler alda. Hissede herhangi bir sıkıntı yok. Olur da çok aşırı negatif bir durum oluşur. 34 lira 98 kuruşun altında günlük mum kapanışı gelirse burada stop loss olmak gerekir. Çünkü aşağılarda 32'lere inebilir. 31'lere vesaire, en altta da 29'lara kadar inme riski doğar. Bu da ekstra zaman kaybı ve maliyet kaybı olur. Bunun için ne yapmak lazım? 34 lira 98 kuruş üstünde olduğu sürece devam, altı stop. Dediğim gibi 34 lira 98 kuruş üstünde olduğu sürece de 40 lira ve 51 lira sıralı hedefleri var. Evet, Çimsa ile ilgili durum bu şekilde değerli dostlar. Gerek Çimsa'nın gerekse diğer hisselerin daha sık video analizlerinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olarak destek olmanızı ve kanalın büyüyüp gelişmesine katkıda bulunmanızı beklerim. Ayrıca videoya beğeni atarsanız iyi olur değerli dostlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.